Grup ve çalışanları arasındaki karşılıklı bağlılığı en iyi gösteren kanıtsa 2005 yılında başlatılan Ruscus Hissedarlık Planı'dır. Bugün yaklaşık olarak her 10 çalışandan 9'u Ruscus planına katılmaktadır. Böylece her yıl daha fazla çalışan hissedar konumuna gelerek grubun performansından faydalanabilmektedir. Ortaklık merkezli yaklaşım Pierre Fabre Vakfı'nın çalışmalarının da temelini oluşturmaktadır. 1999 yılından bu yana resmi olarak tanınan bir kamu yararı kuruluşu olan bu vakıf, Afrika'daki sahte ilaç sorununa karşı mücadele ediyor ve dezavantajlı insanların sağlık hizmetlerine erişimini iyileştirmek üzere faaliyetler gösteriyor. Vakfın Kongo Cumhuriyeti'nde savaş kaynaklı cinsel şiddet mağdurlarının tedavisi için bir merkez açmasıyla tüm Pierre Fabre çalışanının çabaları yeni bir anlam kazandı ve topluluğumuza duyduğumuz gururu daha da artırdı.